Ya abicim bak ben sana bir derdimi yanıyorum. Ben demiyorum ki ben Emre Hoca'yı sevmiyorum diye. Böyle bir şey dedim mi? Demedim. Ağzımdan böyle bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Ama yani benim gay'e de, lezbiyene de, biseksüel, heteroseksüel neyse adı, hepsine saygım sonsuz. Kim ne istiyorsa yapar, beni ilgilendirmez de. Adam bana gelmiş birlikte uyuyalım mı diyor. Şimdi evet yani Ece'ye Mehmet Ali'nin söylediği gibi söylüyor ama yani benim burada kabahatim ne, Selçuk'un suçu ne? Hani Fatma Gül'ün suçu var mı yok mu? Onu ben bilemem ama Selçuk'un, bak Selçuk'un diye yumuşatmıyorum korkudan. Hani orada aslında baktığında sessiz yumuşaması var. K var orada, devamını getirdiğinde Selçuk'un dersin. K birden yumuşak G'ye dönüşü verir ama ödüm patlıyor. Yumuşatacağım da bir şey çıkacak altından diye. O yüzden ısrar ediyorum, Selçuk'un suçu ne? Adam şişenin eline şişe almış, su şişesi. E diyor ki bu köşe diyor kış köşesi diyor, bu köşe diyor yaz köşesi diyor. Emre abi orada da diyor Emre'nin şişesi diyor. Şimdi bak, Emre'nin şişesi dediğin zaman benim kafam karışır. Karışmaz mı? Karışır. Ne demek şişe? Biz bu kültürde biliyoruz şişenin ne olduğunu. Öyle değil mi? Faruk abi, Mehmet abi, hepinize söylüyorum. Ben Emre Hoca'yı kaybedelim demiyorum. Ama adam gülüyor böyle. <laughs> Ortada Emre'nin şişesi. Ortada mı? Niye ortada abi Emre'nin şişesi? Herkesin şişesi kendine yani. Böyle bir durum yok. Gelip gelip koluma falan sürtünmeler işte. Ay vallahi yanlışlıkla oldu, dur azıcık tutuvereyim kolunu, başım dönüyor galiba demeler. Ya neden hoşlanıyorsun abiciğim sen? Ben senin kalemin miyim ya? Kalemin miyim ben senin? Ki ben bak kendisine hürmeten abi falan diyorum. Abim, abim diyorum. E ben böyle dedikçe abi deme lazım olur falan demesi insanı bir tedirgin etmiyor mu yani? Siz bu Emre'ye bir şey mi yaptınız ya? Yani siz niye hiç kıllanmıyorsunuz? Mesela size de aynı hareketleri yapıyor. Hiçbiriniz bir şey demiyorsunuz bu konuda. Heh. Ulan siz Emre Hoca ile yanlış bir şey yapmadınız değil mi? Bak beni deli etmeyin. Bak beni huylandırmayın. Ben huylu adamım. Yapmayın bunu. Arkadaşımız dediniz, beraber tatile çıktık, beraber geldik buralara. Şimdi kalkıp diyorsun ki ya ne var birlikte uyusanız, otelde boş oda yokmuş. Ya ben niye yatıyorum abi Emre Hoca ile? Siz yatın. Hayır ben Faruk abiyle yatayım. Sen Emre Hoca ile yat.
Ne alaka benim Faruk abinin götünde niye gözüm olsun ya? Ya siz niye ibneliğe vurdunuz? Biz bir dört erkek niye buraya geldik ya? He? Biz hangi hayallerle çıkıp geldik de buraya? Sen şimdi kalkıp ya işte Emre, Faruk'un götünde gözün ne demek bu ya? Ya Allah sizinle beraber yola çıkan Selçuk'un ağzına tüküreyim ben, böyle bir şey olabilir mi ya? Elim ayağım titriyor ama. Ama olacak şey mi? Biz buraya iki tane göt, iki tane meme görürüz diye gelmedik mi? Sen şimdi burada bana diyorsun ki Faruk'un götü mü Emre'nin götü mü? Ben Faruk'un götünü ne yapayım ya, kuru götünü? He? Ne alaka yani? Bak Emre'nin götü daha mı yumuşak? Sen nereden biliyorsun bunu ya? Senin bu konuyla ilgili bilgi dağarcığın nereden geliyor? Sorma ayıp. Ben sizden huylandım beyler. Ben size söyleyeyim. Ben sizden huylandım. Bu işte böyle gitmez. Ben ilk uçakla geri döneceğim. Evet. Evet abi. Hayır. Bu toplumun içerisinde bu insanlara yapmış olduğunuz zulüm yüzünden ben aslında gidiyorum. Yani Emre Hoca ile biz bir arada oturabilir, sohbet edebiliriz ki. Benim abimdir. Kimsenin bir şey dediği yok ki. Azıcık bükeyim ya bunu. Ha, şöyle bükeyim, evet. Faruk abi benim abimdir. Evet. Ama sen kalkıp da dersen ki Faruk'un kuru götü mü, işte Emre'nin yumuşak götü mü? Bu nereden çıkıyor ya? Adam bana sürtünüyor burada diyorum. Yani arabada 4 kişiyiz. Arka tarafa benimle beraber oturmuş, yanıma doğru kayıyor. Çantasını öbür tarafa alıyor. Çantayı araya alsana be pezevenk. Neden yani? Burada bir şey kısmı da önemli. Be pezevenk, be pezevenk, be pezevenk. Bunu niye söylüyorum? Çünkü biri seviyor. O yüzden söylüyorum. Evet. Burada yoksa yani bebesevenk demeyi sevdiğimden değil. Biri seviyor diye söylüyorum bunu. O anladı. Mesaj aldı o. Tamam mı? Ama yani arabanın arkasındayız. Ve çantayı o tarafa koy, yanıma doğru geliyor. Ay biraz soğuk olmadı mı? Et ete değse ne güzel olurdu. Ya et ete et ne eti ya? Et eti eti eti. Ne eti? Etmet yok. Ya sen bir kalıbın adamı olsan sen. Senin sakalların var ya, adam tıraş oluyor bak. Adam tıraş oluyor. Tıraştan sonra yüzünün cildinde yeşillik var. Yeşillik. Mahsun Kırmızıgül sakalı. Biliyor musun onu sen? Ne kadar tıraş edersen et onun böyle izi kalır burada, böyle garip bir şekilde iz kalır. Ha, hayvan gibi kıl.
E şimdi sen Emre, yani sen ki profesörsün, biz sana hoca diyoruz. Öyle değil mi? Bu adam profesör değil mi? Bu adam makina mühendisliğinde profesör değil mi? E şimdi biz sana hocam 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 diyoruz. Sen bana ay kocam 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 diyorsun. Yani ne yapıyorsun diyorum. Tekerlemeye eşlik etmeye çalıştım. Ya bana ne gerdan kırdırıyorsun kardeşim ya. Ya bunu niye yapıyorsun Emre? Ya abi bak sakalı var diyorum. Ne demek sakalı olması olacak? Ben öyle bir şey mi dedim? Ha, sakalı olmayınca Emre Hoca'ya vuracağım ha. Böyle bir şey mi dedim ben? Siz niye kikir diyorsunuz ya aranızda? Ha? Bak kikir diyorsunuz, beni daha da ifrit ediyorsunuz. Sabah diyor ay bir kalktım diyor, arkamda bir ıslaklık. Ay dedim yumurta akımı, ah ah ah. Faruk'la işte sen ikiniz şaka yapmışsınız adama, yumurta akı sürmüşsünüz götünü adamın. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz ya? Adam onun yumurta akı olduğuna inanmamış. Nasıl yumurta akı değildi zaten? Ne yaptınız oğlum adamı? Başka bir sıvı sürdünüz. Allah belanızı vermesin. Ödümü patlatıyorsunuz ama. Ya bu adama böyle şakalar yapmayın diyorum size ya. Yapmayın. Adamı bırakın kendi haline bak. Bu adamı bizim kazanmamız lazım. Donanımlı, akıllı bir adam. İstediğiyle yatar, istediğiyle kalkar, istediği şekilde cinsel hayatını yaşar. Bu kimseyi ilgilendirmez zaten. Benim tercihim değil diyorum. Yani arkadaşımın hatırı kalmasın, dur bir sikeyim diye bir durum olabilir mi? Olamaz yani. Bak burada toplumun içerisindeki o baskıcı toplum dediğiniz aslında sizsiniz. Yani siz bana baskı yapıyorsunuz. Ben size değil ki. Bu arkadaşımız lezbiyen olabilir diyorum. Bu arkadaşımız gay, tamam. Bu aman Allah'ım bu. Ona buna her şey. Et, eyvallah, bir şey dediğimiz mi var? Yok. İstediği gibi beni ilgilendirmez diyorum. Ama bırakın beni de ben de özgür yaşayayım yani. Şurada 4 günlük bir tatile gelmişiz, ağzımıza sıçtınız ya. Emre aşağı, Emre yukarı, Emre ortaya. Siz bildiğiniz benim hayatımı değiştirmek için gelmişsiniz. Ben buradan giderken ibnelerden hoşlanayım diye yapıyorsunuz bunu. Neden yani? Neden? Yıllardır evlenmedim diye benim niyetimin erkekler üzerine olduğunu nereden çıkarttınız siz ya? Ben kadınlardan hoşlanıyorum. Evet, bunu yeri geldiğinde belli edemiyor olabilirim. Ama bunun da altında belirli sebepler var. Ben isterim ki ilk dokunduğum kadın, o kadına ilk ben dokunmuş olayım. Kaldı mı öyle kadın? Kalmadı. Yani düşünsene, elini tutuyorsun böyle, ilk tutuyorsun sen. Anladın mı? Böyle ilk sen tutuyorsun yani. İlk defa. Sen de onun elini ilk defa tutmuşsun.
Bak güzelliğe bak. E kaldı mı şimdi böyle aşklar, böyle hikayeler? E kalmadı. Haliyle de işte ben de bu şekilde takılmayı tercih ediyorum. Daha cool, daha serbest, daha kendi başına buyruk bir hayat. Ne yapabilirim? Hayatımı birine almak zorunda değilim. Storytel'i açarım. Kitabımı dinlerim. Osura osura yatarım yani. Kime ne yani? Aa yok işte Emre Hoca daha güzel osuruyor. Şimdi bu osuruktan muhabbeti kapatabilir miyiz? Odama geldiniz ve işgal ettiniz burayı. Farkında mısınız? Eş değiştirelim mi? Emre sende kalsın. Ne demek bu ya? Biz niye bir kere tek kişilik parası ödüyoruz da odalarda herkes kendi odasında kalacak parayı ödüyorum ben sana. Paraları sen topladın. Finalde aynı odada iki kişi ikişer ikişer kalıyoruz. Sebep? Ben belki dalda aşağı gezeceğim evin içinde. Belki böyle yaşamayı seviyorum. He, vurdum duymaz. Belki böyle. Ben neden gezemiyorum bu şekilde? Parasını tam aldığım mevzuda burada ben neden böyle iki kişi aynı odada birbirimizin askeriyeye döndürdünüz ya? Adam sabaha kadar elin bir eli sağ eli taşağında, sol eli telefonda. Ne yapıyorsun diyor. Film izliyorum diyor. E, konusu belli. Belli konusu. Yani ama yani tamam da bu yeri mi yani? Yeri mi bu? Bakın bu durumlardan tiksindim, tamam mı? Hiç hoşuma gitmedi. Bir an önce ya benim odamı ayırın. Arkadaşlığımız baki. Bak arkadaş, bana 3 gün dokunmayın ya da ben siktirip gideceğim. O tabir o siktirip gideceğim derken kime ne demek istiyorsun sen ya? Bak hala şakanın da bir dozu var yani. Her insan basur olabilir. Basurum diye yani illa yanlış bir şey mi yaptım anlamını. Bak gülme bana öyle. Bana öyle gülme. Ben gidiyorum. Sen bilirsin. Bir daha da bak, bir daha da ne ölüme ne dirime. Bak samimi söylüyorum. Ya Emre de, sen de, Faruk da. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Düşün yakamdan. Buraya kadar geliyorum sizinle. Sen burada diyorsun ki niye basur oldun? İşte bir şeyler mi yaptınız Emre ile? Emre bir de aktif diyorsun. Ya aktifi pasifi bana ne yani? İkisi bir ne demek? Hem öyle hem öyle. Allah sizin belanızı versin ya. Ya nasıl biliyorsa öyle yapsın lütfen. Bak benim yanımdan uzaklaşır mısınız? Lütfen. Rica ediyorum. Hadi odayı boşaltın. Çık dışarı. Odayı boşalt. Al üçünüz birlikte grup yapın. Siktirin gidin hayatımdan. Ya lütfen ya. Ya arkadaşım bak. Çıkar mısın dışarı? Emre'cim, Emre hocam, abim. Bak hala abi deme lazım olur diyor. Ya oğlum bak alayınızı sikerim ha. Nasıl bizim tarzımız bu ne demek? Siz üçünüz de mi gaysiniz lan? Allah sizi bildiği gibi yapsın lan. Allah sizi akıl fikir versin. Ne küfür edeceğim edemiyorum şu anda. Küfür edeceğim edemiyorum. Ağzıma 1 milyon tane şey geliyor. Hep başka tarafa yoruyorsunuz. Defolun gidin hayatımdan. Allah belanızı versin.